Biz buradaydık. Karşı tepe yanıyordu. Daha buraya gelmez diye beklerken otuz dakikada bir fırtına, bir şey, bütün malımız gözümüzün önünde yandı. Sabah sekizde geldik. Normal mesaimize başladık. Çalışıyorduk. Saat on, on buçuk civarı karşı taraf yanıyor diye gördük. Hani buraya geleceğini hiç tahmin etmiyorduk. Ama bir yarım saat içinde bir fırtına çıktı ve bütün ateş kapımıza dayandı. Bize hemen buradan çıkın dediler. Aşağılara çık gönderdiler. Biz ilk önce, önce canımızı kurtaralım dedik. Aşağıya indik. Daha sonra her şey yanıyor, müdahale edelim diye geri koşa koşa buraya geldik. Bu sefer malımızın derdine düştük. Ama hiçbir müdahalede bulunamadık çünkü her yer ateş topuydu. Bütün malımız yanıyordu. Dumandan giremiyorduk. Sadece bütün malımızın, yirmi yıllık emeğimizin yok oluşunu izledik burada.
Ee, artık bundan sonrasını devletimizden bekliyoruz. Çok büyük malzememiz gitti, malımız gitti, işimiz durdu.
Ne, ne kadarlık bir hasar vardır burada?
Benim kendi e, mağazamda beş buçuk milyona yakın bir malzemem vardı. Çünkü İtalyan ürünler satıyordum ben. E, alttaki esnaf arkadaşlarımızın hiçbir şeyi kalmadı. Yandaki peçeteci arkadaşımız, mobilya atölyesi vardı. Ne makinesi kaldı ne bir şeyi. Çok büyük hasarlar var. Nasıl olacak hiç bilmiyoruz. Bundan sonra her şeyi devletimizin bize çok büyük destekte bulunmasını istiyoruz. Devletimize sonsuz güveniyoruz bu konuda. Üç tane kendini bilmez piknik yapacağım diye başlayan ateş bütün burada kırk tane esnafın dükkanını yok etti. Böyle bir şey olamaz. Olamaz.